Akçakoca ilçe merkezinin sekiz kilometre güneydoğusundaki Fakıllı köyünde bulunan Fakıllı Mağarası özellikle yaz aylarında yerli ve yabancıların ilgi odağı. Akçakoca'ya tatile gelen yerli ve yabancı turistlerin uğramadan geçmediği Fakıllı Mağarası'nın toplam uzunluğu bin on iki metre, üç yüz elli metrelik kısmı ise ziyarete açık. Özellikle beyaz oda olarak anılan bölgeler damla taş bakımından oldukça zengin olan mağara, yaz ve kış mevsimlerinde büyük farklılıklar gösteren nemli, sıcak ve serin bir havaya sahip. Bu mağaranın havasının astım ve nefes darlığı hastalığına iyi geldiği bilinirken adı duyulmaya başlayan Fakıllı Mağarası özellikle yaz aylarında oldukça ilgi görüyor.
Evet, Düzce'ye tatile geldik. Akçakoca'ya. Oradan da tarihi yerlerimizi geziyoruz. Çok güzeldi, çok eğlenceli. Herkese tavsiye ederim. Denizi var, havuzu var mesela otelin. Yani eğlendik.
Ailece geldiniz.
Ailece geldik, güzel vakit geçirdik. Aktaş Şelalesi'ne gittik. Tarihi yerlerimizi geziyoruz. Şimdi mağaramıza geldik.
Güzel.
Ne yaptın tatilde?
Yüzdüm.
Tatilimiz güzel geçiyor, zevkli. İnsanlar sıcakkanlı. Hani bir şey sorduğumuz zaman hiç tersleme şeyleri falan yok. Direkt cevap veriyorlar. Yani herkese tavsiye edilecek bir yer. Denizi falan da güzel yani. Bazı yerleri hani biz tam bilmediğimiz için yüzmeyi falan. Bazı yerleri dalgalı.
İlk defa mı geldiniz?
Evet, biz ilk defa geldik. Biz ablamgilin tavsiyesi üzerine geldik. Güzeldi, memnun kaldık. Ve herkese de tavsiye ederiz.
Işıklandırması ve doğa harikası olan tabiat harikası bir yer. Yani biz buraya aşağı yukarı üç yüz elli kilometre yol yapıp geldik. Yani ona da değdi. Yani İlk defa geliyorum.
İlk defa mı geldiniz?
Ben, eee, sekiz senedir Adapazarı'na, Karasu'ya geliyorum. İlk defa Akçakoca'ya geldim ve Akçakoca'da, eee, ilk geldiğim, yani girdiğim zaman Akçakoca'ya tabelada burayı gördüm ve direkt buraya geldim. Ve şu an içeriği gezdik. Bir rahatlık, bir ferahlık, yani nefes almam bile değişiyor. Ulaşım olarak da zaten, eee, yolu da güzel, ulaşımı da güzel. Herkese de tavsiye ederiz. Benim gördüğüm şu an fazla yoğunluk yok. Ha, bu artı da olabilir, eksi de olabilir. Fazla yoğunluk olduğu zaman insanımızı biliyorsun, fazla geldiği zaman böyle doğa harikası yerleri tahrip ediyor. Yani biz şu an etrafa bakıyoruz, temiz, güzel ama Ee, burada da eğer bir çevre düzenlemesinden ziyade gelen insanlarımız da biraz daha tedbirli, doğaya karşı biraz daha saygılı olursa bu doğa harikası yerler çocuklarımıza, torunlarımıza miras olarak kalır.
Fakıllı Mağarası sorumlusu Mustafa Işık özellikle yaz döneminde ilginin güzel olduğunu söylerken hem yerli hem yabancı turistlerin mutlaka ziyaret ettiğini, Akçakoca'ya gelenlerin mutlaka Aktaş Şelalesi, Fakıllı Mağarası ve Ceneviz Kalesi'ni gezdiklerini vurguladı. Işık mağaranın tarihini de anlatırken içindeki özellikleri de tanıttı.
Yaz döneminde çok güzel, harika. Hele cumartesi pazar ki iğne atsan yere düşmez buraları burada. Ana yola da zaten çok kısa mesafede bir, bir buçuk kilometre.
Bir de e, Akçakoca'ya gelindiği zaman beş altı tane giriş yeri olduğu için çok kolay bulunabilir bir yer. Buranın tarihi, burayı su açmış. E, gelen arkeologların, inceleyenlerin dedikleri en az üç milyon yıl olduğunu tahmin ediyorlar. Zaten sarkıkların bir santimi bin yılda olurmuş. Mağaranın içi zaten serin. E, astım bronşit hastalıklarına da iyi gelirler. Şifa bulanlar olur. E, buraya geldiği zaman nefes darlıkları olanlar burada iyi oldum deyip de gidenlere şahitiz biz. Burası hala çalışmaya devam ediyor. Bak o az önceki yer çalışmaya bırakmış, olgunlaşmış.